Doğa severler, bugün biz e, Nallıhan Kuş Cenneti'ndeyiz. Burası Beypazarı Nallıhan e, yolu arasındadır. Ve şu an etrafta binlerce çeşit göçmen kuş görüyorsunuz. E, bu kuşlar buradan geçerken Nallıhan Kuş Cenneti'ne uğruyorlar. Daha sonra e, yollarına sıcak ülkelere doğru devam ediyorlar. Havalar sıcaklaştığı için şu an bir göç hareketi var. E, bu yüzden burası bir uğrak yeri onlar için. Şu an görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü var. Bin bir çeşit göçmen kuş var. Ve karşıdaki dağların da kayaç yapış, yapısı e, çok güzel. Gri, e, kırmızı ve beyazlardan oluşan bir toprak türü var karşımızda. O yüzden burası e, bu konuda da bayağı bir turist ağırlayan bir yer. Şurada bir iskele var. Karşıdaki e, renkli dağ biz Kız Tepesi tabiat anıtı diyormuşuz. E, aşağıda da bir iskele var. Oraya doğru geçelim. Kuşları daha yakından görelim. Şu an ilkbahar mevsiminde olduğumuz için yeni yeni göçler başladı. Ee, burada bir tesis var. Bu tesis e, piknik yapmak yasak ama istediğiniz gibi gözlem yapabilirsiniz. Kuşları gözlemleyebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz ışıl ışıl. Güneş de bugün çok sıcak. E, yirmi yedi derece bir hava var. Kuşları da görüyorsunuz. Merhaba doğa severler. Ee, biraz önce Nallıhan Kuş Cenneti'ndeydik. Şimdi de Çayırhan Sarıyar Barajı'ndayız. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir hava var. Biz de evde duramazdık. Dışarıya çıktık. En yakın su nerede varsa biz de oraya gittik. Ve Sarıyar Barajı'ndayız. Burada insanlar piknik yapıyorlar. Ve güneş bütün ihtişamıyla karşımızda. Suyun üzerinde pırıl pırıl e, yakamozlar oluşturuyor. Çok güzel bir ortam var. Çocuklar, çoluklar oynuyor. Biz de burada biraz bir şeyler yiyelim içelim dedik. Bu arada biraz önce Nallıhan Kuş Cenneti'ndeydik. Orada piknik yapılmıyormuş. Ee, sadece çadır alanı varmış, kamp yapılabiliyormuş. O da izin alınarak yapılıyormuş. Bunun da bilgisini vereyim istedim.
Sarıyar Barajı e, Sakarya'daki e, Sakarya Nehri üzerine kurulmuştur. Ve bayağı büyük bir baraj. Kayaç yapısı da buranın çok farklı. Kırmızı, beyaz ve e, kahverengi topraklardan oluşuyor. E,